Duydunuz? Müjde verdi mi Ayşe Hatun? Hürrem Sultan gebe. Şehzade geliyor. Dedi mi cariyeler?
Yavaş Hürrem, yalan çıkacak.
Yalan söyleyen, fitne atanlar kör olsun Maria. Hürrem Hatun yok. Hürrem Sultan de bana. Şehzade anasıyım. Gitmiyorum. Bu sarayda doğacak çocuk.
İnşallah öyle olur Hürrem. Dua et Allah seni korusun şerden kem gözden.
Sümbül Ağa burada.
Sümbül Ağa.
Hı.
Sümbül Ağa, ben Müslüman olmak istiyor. Beni Müslüman yap.
Gir içeri.
Süklüm Ağa. Süklüm Ağa.
Ay dilin kopsun, ne var?
Açım ben. Yemek istiyor.
Bana ne? Yemek gelmedi mi, yemedin mi?
Oğlumla ben. O büyük kuştan. Hani içinde pilav dolu.
Bıldırcın mı çekti canın Hürrem Hatun? Bak kendine gel, tepeme attırma. Git herkes ne yiyorsa onu ye.
Tepeni tut. Uçar Sümbül Ağa. Kendin gel. Sultan Süleyman'ın çocuk istiyor. Buldurcu. Onun canı çekti.
Hürrem, çabuk Valide Sultan seni istiyor. Hadi.
Hadi.
Sümbül Ağa, buldurcu unutma. Açız.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Nigar Kalfa, kimden bu şerbet?
Hürrem Hatun'un gebelik müjdesi için Valide Sultan Hazretleri ikram yapılsın dedi.
Duydun mu? Doğruymuş. Doğru söylemiş işte, hamile.
Şanslı hatun. Azimli işte.
Dedikodu yapmayın, günah. Bir hayır duası etsenize.
İstemez.
Süleyman, senin için ölürüm ben.